Malatya Vuslat T V hafta sonu ana haber bültenimizden herkese mutlu akşamlar sevgili izleyenler. Takvimlerimiz on sekiz Ocak Cumartesi gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdayız. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktaracağız. Malatya'da bir anne ve çocukları korkunç manzarayla karşılaşınca olanlar oldu. Nihat K'nın bir battaniye üzerinde kanlar içerisinde yerde yattığını gören ailesinin çığlıklarına komşuları koşarken olayın sırrı ise henüz çözülmedi.
Eşi ve çocukları o manzara karşısında kıyametler kopardı. Olay Malatya'nın Yeşilyurt ilçesi İlyas Mahallesi'nde meydana geldi. İddiaya göre Dinç Sokak üzerinde bulunan bir apartmanın üçüncü katında ikamet eden Nihat K'nın dairesinden gelen çığlık sesleri sonrası eve gelen komşuları korkunç manzarayla karşılaştı. Nihat K'nın bir battaniyenin üzerinde kanlar içerisinde yerde yattığını, eşi ve çocuklarının ise çığlıklar atarak şahsın başında beklediğini gören komşular durumu yüz on iki acil çağrı merkezine bildirdi. İhbar üzerine olay yerine polis ve sağlık ekipleri sevk edildi. Nihat K hastaneye kaldırılırken adreste yapılan incelemelerde bir adet tabanca bulundu. İlk belirlemelere göre kendi kendine yaraladığı değerlendirilen Nihat K'nın sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenilirken olayla ilgili başlatılan inceleme ise sürüyor.
Malatya'da bir şahıs iki kişinin bıçaklı saldırısına uğradı. Saldırı sonrası sırtından ağır yaralanan genç Büyükşehir Belediyesi'ne sığındı. Olayın zanlarını yakalamak içinse çalışma başlatıldı. Emniyet güçleri Malatya genelinde suça suçlulara geçit vermiyor. Kaçakçılık ve tefecilik suçlarının önlenmesi adına gerçek. Emniyet güçleri Malatya genelinde suça suçlulara geçit vermiyor. Kaçakçılık ve tefecilik suçlarının önlenmesi adına gerçekleştirilen operasyonlar sonucunda çok sayıda suç unsuru materyal ele geçirilirken toplam dört şahıs hakkında işlem başlatıldı. Malatya genelinde emniyet güçleri yoğun çalışmalarını sürdürürken suça ve suçluya fırsat tanımıyor. Kent genelinde gerçekleştirilen denetim ve operasyonlar neticesinde toplam dört şahıs kıskıvrak yakalandı. Doğanşehir İlçe Jandarma Komutanlığı ekipleri tarafından tefecilik suçlarının önlenmesi maksadıyla yapılan faaliyetler kapsamında Yozgat ili ve Malatya Doğanşehir ilçesinde yedi ayrı adreste eş zamanlı operasyon düzenlendi. Yapılan aramalarda iki senet, üç ajanda, iki adet av tüfeği, yirmi sekiz adet tabanca fişeği, bir adet sentetik ecza hapı ve yüz seksen altı bin beş yüz elli T L para ele geçirildi. Olayla ilgili sekiz şüpheli şahıs hakkında adli işlem yapılırken üç şüpheli şahıs tutuklandı, iki şüpheli şahıs adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı.
Malatya İl Jandarma Komutanlığı Kom Şube Müdürlüğü ve Yeşilyurt İlçe Jandarma Komutanlığı unsurlarınca kaçakçılıkla mücadele suçlarının önlenmesi maksadıyla operasyon düzenlendi. Yeşilyurt ilçesinde bir iş yerinde yapılan aramada piyasa değeri yaklaşık yedi yüz elli bin T L olan iki yüz otuz adet kaçak parfüm ve yedi bin dokuz yüz adet dolu makaron ele geçirilirken iki şüpheli şahıs hakkında adli işlem yapıldı. Yeşilyurt ilçesi Çavuşoğlu mahallesinde bir iş yerinde yangın çıktı. Kısa sürede kontrol altına alınan yangında yaralanma ya da can kaybı yaşanmazken maddi hasar meydana geldi.
Malatya'da bir iş yeri alevlere teslim oldu. Yeşilyurt ilçesi Çavuşoğlu mahallesinde bulunan küçük sanayi sitesinde faaliyet gösteren bir iş yerinde henüz bilinmeyen bir nedenden dolayı yangın çıktı. Durumun fark edilmesi üzerine bölgeye itfaiye ekipleri sevk edilirken kontrol altına alınan yangın söndürüldü. Yangında herhangi bir yaralanma ya da can kaybı yaşanmazken maddi hasarla atlatılan olayla ilgili ise inceleme başlatıldı.
Adalet ve Kalkınma Partisi Malatya İl Başkanlığı Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ı ağırlamaya hazırlanıyor. Malatya'da yirmi dört Ocak Cuma günü gerçekleştirilecek olan sekizinci Olağan İl Kongresi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katılımıyla gerçekleşecek.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın bir süredir Malatya'ya gelmesi beklenirken o tarih netlik kazandı. AK Parti Malatya İl Başkanlığı sekizinci Olağan İl Kongresi'ne katılacak olan Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan hem teşkilat mensuplarıyla hem de Malatyalılarla bir araya gelecek. Kongre yirmi dört Ocak Cuma günü Malatya Merkez Kapalı Spor Salonu'nda yapılacak. İl Başkanlığı'ndan konuya ilişkin yapılan açıklamada Cumhurbaşkanımızın liderliğinde milletimizle beraber daha güçlü Türkiye vizyonuna katkı sağlayacak yeni hedefler ve projelerle yol haritamızın belirleneceği önemli bir buluşma olacak ifadeleri kullanıldı.
Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan, Malatya'nın da aralarında bulunduğu beş ilde daha mücbir sebep halinin uzatıldığını duyurdu. otuz bir Mayıs iki bin yirmi beşe kadar verilen süreye dair detayları da paylaşan Işıkhan, altı Şubat depremlerinden etkilenen vatandaşlarımızın yanında olmayı sürdürüyoruz dedi.
Tüm deprem bölgesinde olduğu gibi Malatya'daki binlerce esnafın belirsizlik içerisinde beklediği mücbir sebep halinin uzatılması kararı açıklığa kavuştu. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan sürenin uzatıldığını ve detaylarını sosyal medya hesabı üzerinden paylaştı.
Adıyaman, Hatay, Kahramanmaraş ve Malatya illeriyle Gaziantep ili İslahiye ve Nurdağ ilçelerinde otuz Aralık iki bin yirmi dört günü sonu itibariyle sona eren mücbir sebep hali otuz bir Mayıs iki bin yirmi beş tarihine kadar uzatıldı. Bakan Işıkhan altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinden önce ödeme süresi dolmuş mevcut prim borçlarının otuz Haziran iki bin yirmi beş tarihine kadar iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yılları Ocak'la Aralık ve iki bin yirmi beş yılı Ocak'la Nisan aylarına ait prim borçlarının ise gecikme cezası veya gecikme zammı uygulanmaksızın yıl sonuna kadar ertelendiğini duyurdu. Ayrıca erteleme kapsamına alınan borçlar için yıl sonuna kadar başvuru yapılması ve ilgili mevzuat kapsamında belirtilen diğer şartların sağlanması kaydıyla faiz alınmaksızın yirmi dört aya kadar taksitle ödeme imkanı da sağlandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Işıkhan paylaştığı detayların yanı sıra devlet olarak deprem bölgesindeki vatandaşlarımızın her zaman yanındayız, yanında olmaya da devam edeceğiz ifadelerini kullandı.
Malatya'da bir şahıs iki kişinin bıçaklı saldırısına uğradı. Saldırı sonrası sırtından ağır yaralanan genç Büyükşehir Belediyesi'ne sığındı. Olayın zanlarını yakalamak içinse çalışma başlatıldı. Malatya'da çıkan kavga yine kanlı bitti. Olay İnönü Caddesi üzerinde bulunan Malatya Büyükşehir Belediyesi'ne ait otopark alanında meydana geldi. İddiaya göre yirmi bir yaşındaki M Ç tartıştığı iki kişinin bıçaklı saldırısı sonucu sırt kısmından yaralandı. Yaralı genç belediyeye sığınırken zanlılar kaçarak bölgeden uzaklaştı. İhbar üzerine olay yerine polisle sağlık ekipleri sevk edilirken hastaneye kaldırılan yaralı genç polise verdiği ilk ifadesinde saldırıyı Ertuğrul'la Ahmet isimlerindeki şahısların gerçekleştirdiğini ifade ettiği öğrenildi. Ekiplerin olayın zanlılarını yakalamak için başlatmış olduğu çalışma sürerken hastanede tedavi altına alınan M Ç'nin sağlık durumunun ciddiyetini koruduğu öğrenildi. Mücbir sebep halinin uzatılması pek çok açıdan büyük katkı sağladı. Borçları nedeniyle sağlıktan faydalanamayan Bağkurlu esnaf artık tedavi olabilecek. Konuya ilişkin açıklamalarda bulunan Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, Bağkurluların ilaç alabilmesi adına da bir adım atılması gerektiğini söyledi.
Mücbir sebep hali uzatıldı, Bağkurlu esnafın içini bir nebze de olsa rahatlattı. Türkiye Esnaf ve Sanatkarları Konfederasyonu Genel Başkanı Bendevi Palandöken, mücbir sebep halinin uzatılmasının ardından bazı açıklamalarda bulundu. Palandöken, prim borcu olan Bağkurluların sağlıktan faydalanma hakkının uzatılmasının sevindirici olduğunu dile getirdi.
Çünkü insanlar borçlarını ödediği zaman da e, bu sağlık primlerini ceza olarak yatırıyorlardı. Ancak e, iki bin yirmi beşin otuz bir on ikiye kadar uzatılması Bağkurlu hem esnafın hem de Bağkurlu çalışanların tamamını kapsayacak şekilde sağlıktan yararlanmalarının önü açıldı.
Konfederasyon olarak bu kararın alınması adına yoğun çalışmalar yaptıklarını belirten Palandöken, emeği geçenlere teşekkür etti.
Bizim talebimiz yıl sonuna kadar ancak toparlanır. İnsanlar bildiğiniz üzere hem canlarını hem mallarını kaybettiler. Ama e, bu arada e, altı aylık bir süre uzatılması yapılmış oldu. Dolayısıyla bu konuda emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Bugüne kadar bildiğiniz üzere e, bir aydır insanlar neredeyse e, sağlık hizmetinden yoksun bırakılmanın ne kadar zor olduğunu, ilk etapta da zaten borçlarını yatırmak suretiyle normal ödeme sisteminin gelişmesine katkı koyacak.
Genel Başkan Bendevi Palandöken bir taleplerinin daha olduğunu ifade etti, sağlık hizmetlerinin önemine değindi.
E tabi ilerleyen zamanda talebimiz bir de bunların tedavisi için ilaçlarını alırlarsa eczanelerden e, daha da rahat edecekler. Çünkü sağlık hizmeti biliyorsunuz ihmal edilmiyor. E, ancak e, e, çok da masraflı bir iş. Devletin bunu karşılaması e, bilindiği üzere yatmayan primlerden dolayı sıkıntı oluyor ama e, netice itibariyle insanlar borcunu ödeyecek. E, bir de tabii bu yapılan, e, alınan hizmetin bedeli de sağlıklı bir çalışma modeliyle de inşallah daha da faydalı bir kazanca dönüşecek.
T R T'nin popüler dizisi Gassal'ın ardından beni kim yıkayacak sorusu akıllardan çıkmaz oldu. Birçok kişiye kendini sorgulatan dizinin ardından son yıllarda artan defin ücretleri sorular silsilesinde beraberinde getirdi. Bizler de mikrofonlarımızı Malatyalılara uzattık. Artan defin ücretleri hakkındaki fikirlerini sorduk.
Yemin ediyorum kefen paramı Timur'a verdim. üç yüz binim gitti ya. Of ya.
üç yüz bin kefen parası mı?
Yani işte.
Kefenlere de zam gelmiş.
Bir zamanlar komedi olan bu sahneler artık gerçeğinden pek de farklı değil. Son yıllarda yurt genelinde defin ücretleri yükselirken yeni yılla birlikte ücretler güncellenmeye başladı. Malatya'da yapılan güncellemede ise yedi yaş üstü cenaze defin ücretleri toplamda bin dokuz yüz on liraya yükselirken yedi yaş altı cenazeler için bu ücret bin üç yüz altmış lira olarak belirlendi. Aile mezarlığı ve katlı mezar ücretleri de on beş bin lira olarak belirlenirken diğer ücretler arasında mezar üst yapı izin harcı ve çalışma izin belgeleri de yer alıyor.
Gasil, kefen, saltaşı ve mezar ücretleri gibi kalemlerdeki artış Malatyalıları ölümle birlikte gelen masraflar konusunda da düşündürmeye başladı.
Son zamanlarda dilimizden düşmeyen bir replik var. Ölünce beni kim yıkayacak? Yeni yılda defin ücretlerine gelen zamlarla beraber bu soru biraz değişti. Şimdi asıl merak edilen ölünce bizi kim yıkayacak ve bu masrafları kim karşılayacak? Bakalım Malatyalılar neler söylüyor?
Vallahi ne diyeyim? Yükselmeyen hiçbir şey yok ki. Mesela üç tane kedim var. on altı liradan aldığım kedi maması bugün olmuş otuz lira. Yani ona göre hesap yapın. Mezara zam gelmiş çok. Allah <laughs> uzun ömürler versin diyeceğim. Yaşım yetmiş dört. Yarın öleceğiz bakalım. Kefen parası bulunacak.
Ölmeyek o zaman ya. Vallahi ne zaman oldu bu iş? Allah yardım eder. Ya, diyecek bir şey yok abi ya. Allah devlete, millete zeval vermesin, ne yapak? Diyeceğimiz bir şey var mı? O zaman ölmeyecek abi. Yapacağımız bir şey var mı?
Ölümsüzlük yok. Parayı kim verecek?
Ne yapalım öyle, yapacağımız bir şey yok ya. Şu halimize bakalım ya. Medine dilencilerine döndük. Vallahi mülteci olduk, mülteci ha. Harbiden mülteci olduk.
Vallahi her şeye alıştık. Kabulümüzdür. Kendimiz yapıyoruz, çekeceğiz. Yani başka bir şey yok. Yani izah etmenin bir anlamı var mı?
Mezarlık ücretlerine değinen vatandaşlardan kimi uygulamanın ücretsiz olması gerektiğini savunurken kimi ise kefen parası biriktirmeye başladı.
Bunu devlet karşılamıyor mu? Gerçekten mi? Biz mi vereceğiz? Bir hani hiç ölmediğim için bilmiyorum ama gerçekten biraz ters bir soru oldu ya. Hani biz öleceğiz, devlet bizden ekstra para alacak. Anam yani yazık ya, devletin bu tür şeyler karşılaması lazım. bin dokuz yüz lirayı devlet alan ola almayan ola. Ha götürek peşin peşin verek biz o zaman. Adımıza soyadımıza yatırak. Nasıl ölünce ya ölünce de herhalde birisi yatırır parasını ha. Söyleriz akşamdan gömsünler. Yani kalmak icap etmez herhalde. Otelleri de sevmiyoruz. Morg zaten soğuk bir yer. Allah gecinden düşürsün diye yani düşürmesin desek biraz olmaz da. Yok yok biz gene de şey yaparız. Yani çocuklarımıza söyleriz. İlk gün akşamda karanlıkta da hemen iki kürek toprak değil mi ya? Öldükten sonra ben benim paramı kim vermiş, devlete kim vermemiş, ne yapam ya?
Bununla birlikte Malatya'nın mezarlık ücretleri diğer illerle karşılaştırıldığında pek bir farklılık göstermese de vatandaşlar artık ölümün bile masraf olduğunu dile getiriyor.
Kefenin cebi olacak gibi görünüyor. Ya da şimdiden <laughs> yani değil mi ya, belediyeye götürüp peşin peşin paramızı yatıran, zaten belediyemiz zor durumdadır. Yani sırf o bin dokuz yüz liraya kalmışlarsa yazık. Gerçekten yazık. İnsanların o acı gününde kalkıp da tek para te- talep etmek biraz mantıksız yani. O zaman <laughs> İstanbul tarafından Zincirlikuyu falan var böyle deniz manzaralı. Oralar acaba ne kadardır? Orada yatmak için herhalde bir evi satmamız lazım.
Yok ya, Malatya'da şehir mezarlığı var zaten. Etrafımıza bir de getirdi enkazları koydular, tepe tepe dağ yaptılar. Adam hiçbir şeysi yoksa şehir mezarlığında bankın üstüne mi koyacaklar yani? Hiç kimsesi yoksa bir ağacın dibine mi oturtacaklar iskeletini? Ne yapacak yani, gömecekler mi?
Kimsesizleri gömerler.
E biz de dedik ana baba yok, kimsemiz yok dedik yani ne yapak? Yalan mı söyleyek bin dokuz yüz liradan kaçmak için?
Artık psikolojimiz de bozuldu. Psikolojimiz de çok bozuldu yani, bildiğin değil yani. Malatya mülteci bir yer. Afganistan mı desem, Pakistan mı desem. Yaşım genç olsa ben burada bir dakika durmam. Bu memleketin çocuğuyum ben ya. Ortalık olduk. Vallahi ortalık olduk.
Kefen paramız hazır mı peki?
Herhalde var birkaç kuruş. <laughs>
Birkaç kuruş değil, iki bin lira lazım.
Var var. Bu iki bin liramız da var herhalde.
O zaman biz mezarı garantiledik.
Tamam, garantiledik. Teşekkür ederim.
Ölmeyelim ama nasıl ölmeyelim? Öleceğiz yani, neticede öleceğiz. Ölüden de bir beklenti varsa zaten yazıklar olsun. Yani diyeceğim bu. Ha, şahsen insanlığımdan utanıyorum. Yani bu durumda halen daha insanların ölüsüne de artık el atılıyorsa başka bir şey demiyorum.
Malatya'da kazı çalışmaları nedeniyle yollar ulaşıma kapatılıyor. Trambüsler bugün saat yirmi itibariyle bir günlüğüne hizmet dışı kalırken yerine otobüsler hizmet verecek.
Malatya'da ulaşımda aksama yaşanıyor. Malatya Büyükşehir Belediyesi Ulaşım Hizmetleri tarafından yapılan açıklamada on sekiz Ocak saat yirmi ila on dokuz Ocak saat beş arasında Elazığ istikameti Emeksiz Kavşağı ile Akpınar Kavşağı arasında kazı çalışmalarından dolayı yolun trafiğe kapalı olacağı duyuruldu. Yolun trafiğe kapatılmasından dolayı trambüsler hizmet veremeyecek. Trambüslerin yerine aynı hatlarda otobüsler toplu taşıma hizmeti vermeye devam edecek. Kazı çalışmalarından dolayı araçların Emeksiz alt geçidini kullanacağı, alt geçit bölgesine denk gelen durakların belirlenen gün ve saatlerde faaliyet dışı kalacağı bildirildi. Elazığ istikametinden trambüslerin yerine otobüsler hizmet verirken Ankara istikametindeki seferlerin ise normal olarak devam edeceği belirtildi.
İsrail hükümeti Gazze'de ateşkes ve esir takası anlaşmasını saatler süren kabine toplantısında nihayet onayladı. on dokuz Ocak Pazar günü yani yarın ateşkes anlaşmasının yürürlüğe gireceği andan itibaren esir takası da sağlanacak.
Dünyanın gözü kulağı bu haberdeydi. İsrail ve Hamas arasında uzun sürenin ardından esir takası ve ateşkes anlaşması sağlandı.
Filistin yönetimine bağlı Filistin Esirler Cemiyeti Başkanı Gazze'deki ateşkes ve esir takası anlaşmasının ilk aşaması kapsamında bin yedi yüz otuz yedi Filistinlinin serbest bırakılacağını söyledi. İsrail'deki bir haber sitesine göre ise Tel Aviv yönetimi anlaşma kapsamında ilk aşamada iki yüz dokuzu müebbet hapis cezasına çarptırılmış bin dokuz yüz yetmiş yedi Filistinli esiri serbest bırakacak. Anlaşma sekiz Ekim iki bin yirmi üçten sonra tutuklanan bin Filistinli esirin ve iki bin on birdeki takas anlaşmasında serbest bırakılmalarına rağmen yeniden tutuklanan kırk yedi esirin serbest bırakılmasını içeriyor. Anlaşma metnine göre takas kırk iki günlük ilk aşamada belirli periyotlarla yedi defada gerçekleştirilecek. Aşamanın ilk gününde üç, yedinci gününde dört İsrailli serbest bırakılacak. Ateşkesin on dört, yirmi bir, yirmi sekiz ve otuz beşinci günlerinin her birinde üçer ve son olarak ilk aşamanın son haftasında on dört İsrailli esir serbest bırakılacak. Anlaşma on dokuz Ocak Pazar günü itibariyle yürürlüğe girecek ve bu anlaşmayla Gazze şeridine insani yardımların kapsamlı şekilde ulaşmasının yanı sıra yerinden edilen Filistinlilerin bölgelerine geri dönebilmelerini de içeriyor. İkinci ve üçüncü aşamaların detayları ise birinci aşamanın tamamlanmasıyla açıklanacak.
Trendyol birinci Lig'in son sırasında eksik yirmi bir puanda ve borç batağında bulunan Yeni Malatyaspor'da ayrılıklar devam ediyor. Kulüp Başkanı Şahin Altınok'un da istifa ettiği kulüpte oyuncular da bir bir sözleşmelerini feshederek yollarını ayırma kararı alıyor.
Yeni Malatyaspor'da son günlerde yaşanan ayrılıklar camiada büyük yankı uyandırdı. Süper Lig'de yaşadığı başarılı dönemlerin ardından birinci Lig'e düşen ve borç batağından bir türlü çıkamayan Yeni Malatyaspor, Türkiye Futbol Federasyonu'na ligden çekilme talebinde bulundu. Ancak bu talebe Türkiye Futbol Federasyonu tarafından sıcak bakılmadığı öğrenilirken kulüp başkanı Şahin Altınok da istifa kararı aldı ve kulüp yeniden olağanüstü genel kurula gitme kararı aldı. Takımın önemli oyuncularından Atakan Müjde, Mert Miraç Altıntaş ve Erşan Yaşa sözleşmelerini tek taraflı feshederek kulüpten ayrıldı. Bu ayrılıkların ardından Ferhat Canlı, Burak Efeyaz ve Mehmet Taş'tan da sezon sonuna kadar kiralık olarak başka takımlara gönderildi. Tüm bunların yanı sıra bir önceki Mali Genel Kurul'da borcu yedi yüz kırk dört milyon lira olarak açıklanan kulübün kur farkı kaynaklı borcu şu anda yedi yüz on bir milyon liraya düştü. FIFA ve Türkiye Futbol Federasyonu'nda bulunan dosyalardan kaynaklanan borç da altı yüz yirmi sekiz milyon lira olarak güncellendi. Yeni Malatyaspor'un içinde bulunduğu bu mali ve sportif kriz taraftarlar tarafından büyük bir tedirginlikle karşılanırken olağanüstü genel kurulun kulübün geleceği açısından kritik bir dönemeç olması bekleniyor.
Takvimlerimiz on sekiz Ocak Cumartesi gününü gösterirken bizler de huzurlarınızdaydık. Gündemde yaşanan gelişmeleri sizlere aktardık efendim. Yarın tekrardan aynı saatte karşınızda olacağım. Mutlu akşamlar, hoşça kalın.